O butona bastığımda e, yerim, konumum benim emniyet müdürlüğüne düşüyor. Yazıyoruz, KADES, KADES yazıyoruz. KADES programını yazdığımız zaman indir diyor. Şeyine bastığımız zaman indiriyor. Karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Bu programı sadece kadınlar kullanabiliyor. Erkekler kullanamıyor. Sistem sizin T C kimlik numaranızla sizin kadın olduğunuzu teyit ediyor. Ee, adınızı, soyadınızı, doğum yılınızı ve cep telefonunuzu buraya giriyorsunuz.
Bu KADES konusuyla ilgili bilgilendirdiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Sakarya adına, Türkiye adına çok güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Kadınların arkalarında destek olduğunu bilmeleri de bence ayakları üzerine durmak için daha önemli, iyi olmuş yani bu proje, öyle söyleyeyim. Teşekkür ederiz.
Polislerimize, hepinize çok çok teşekkür ederiz. Sağlık, sıhhat dileriz. Sizler başımızda olun, devletimiz başımızda olsun. Sağ olun, iyi günler.